Başkanım, Trump'tan Beyaz Saray'ı görüp siz de Beyaz Evi mi yaptırdınız?
Yok, ben hiçbir zaman kimseyi örnek almam. Hele hele Trump'ı hiçbir zaman örnek almam. Benim örnek alacağım insanlar varsa Fatih Sultan Mehmet'i alırım, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü alırım. Senin gibi yabancı özentim asla yok. Ama şunu bilesin ki Beyaz Ev bana ait olan bir ev değil. Beyaz Ev komple Can Erzincanlılara ait. Can Erzincanlılar istediği anda buraya gelebilirler, oturabilirler. Sevgili gelinlerim, sevgili damatlarım, gelin düğün öncesi fotoğraflarınızı burada çekin ve paylaşın. Sevgili öğrenciler, gelin burada ders çalışın. İstiyorsanız gelin burada kafe olarak oturun, çayınızı kahvenizi için, şeker ikramlarından yararlanın. Bütün Can Erzincanlıları Beyaz Ev'e bekliyorum. Benim babacığım derdi ki, evlat sofranız geniş olsun. Kuş bile sürüleriyle uçar. Tek başına bir sofrada oturamazsınız. Beyaz Ev Can Erzincanlılara hiçbir ötekisi olmayan bir anlayışla, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden, din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmeden Beyaz Ev sabah sekizden gece on bire kadar bütün Can Erzincanlılara açıktır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle bekliyorum. Oldu ki Erzincan'dan geçiyorsunuz da geldiniz Erzincan'ın bir ilçesine, Beyaz Ev'i görmek istiyorsunuz. Hay hay, Beyaz Ev benim evim değil, sizin eviniz.